Merhaba, ben Ali Yücel. D X N Holding ile dokuz ay önce çalışmaya başladım. Ve şimdi tüm ekiplerimizle birlikte son dönemlerde hızlı bir şekilde büyümemizin altında yatan en önemli kazanç planı, yani Icing on the Cake, bizim kısaca I O C plan dediğimiz kazancı anlatacağım. Öncelikle her network marketing şirketinde olduğu gibi bizim de bir ücretsiz bayilik başvuru formumuz var. Bu bayilik başvuru formu doldurduğunuz andan itibaren size yedi tane temel hak verir. bir. Ömür boyu D X N'de bayilik hakkı imkanı. iki. Perakende gelir imkanı. üç. Bayilik gelirleri imkanı. dört. Uluslararası ticaret. beş. Uluslararası bir web sitesi. altı. Dünya seyahatleri. yedi. Miras bırakabilme hakkı. Bu bayilik formu doldurduğunuz andan itibaren tüm bu her şeye sahip oluyorsunuz. Evet, her network şirketinde yine olduğu gibi bazı kavramlar vardır. Bunlardan ilki P V değerleridir. P V değerleri bize kariyer yapma sürecimizi sağlar. S V değerleri ise gelirlerimizi belirler. Evet, marketing planımızda kariyer yapma süresinin olmaması, puanların üst üste toplanıp asla silinmemesi bize kariyerden düşmenin olmamasına vesile olur. Bu vesileyle sizlere D X N Holding istediğiniz kadar ön kol açabilme ve sınırsız derinlikte çalışabilme imkanı sağlar. Öncelikle biz I O C planımıza başlamadan önce sizlere detaylı bir şekilde bilgileri aktarmak istiyoruz. Bu detaylı bir şekilde bilgileri aktardıktan sonra bu sistemde nasıl kolay ve basit bir şekilde çalışacağınızı, ekiplerinizi hızlı bir şekilde nasıl büyüteceğinizi ve bununla birlikte hiçbir yasal şartın ve koşul olmadığını göreceksiniz. I O C plan. I O C planda aslında aktiflik şartı olmayan, kol dengesi istemeyen, sonsuz derinlikten gelir veren, hiçbir şekilde kariyer istemeyen bir kazanç planıdır. Hızlı başlayabilmek için yapmamız gereken tek şey altı yüz altmış T L'lik sistem üzerinden istediğiniz ürünün siparişini vererek sistemde I O C plan olarak başlayabilirsiniz. altı yüz altmış T L'lik I O C planın S V değerleri, yani Türk lirası karşılığı Türkiye'de dağıtılacak rakam üç yüz otuz T L'dir. P V değeri ise üç yüz P V'dir ve bu da bize kariyer kazandırır. Öncelikle sistemin nasıl işlediğine bir göz atalım arkadaşlar. Sistem işleyiş tarzı, siz bu işe başladığınız andan itibaren hemen hızlı bir şekilde birinci kolunuza herhangi bir tanıdığınızı dahil edebilirsiniz. Daha sonrasında ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu ve on birinci derinliğe kadar sisteme I O C başlangıç ürün paketini alarak, yani ürünleri seçerek giren herkesten bir gelir elde edebileceksiniz. Bu gelirleri elde etmek için herhangi bir şart, koşul ve aktiflik şartı D X N Holding sizden istemiyor. Dünyada ve Türkiye'de ilk defa uygulanan bir planla, yani aktiflik kol dengesi şartı olmadan sizlere sonsuz derinlikten gelir veren bir sistemdir. Tek koldan dahi dizilseniz, dizildiğiniz takdirde bu gelirleri elde edebilirsiniz. on bir derinlikten sonra oluşacak, yani on iki derinlik ve sonsuz derinlikten gelecek bütün gelirlerinizin tüm dünya genelinde I O C planla başlayan Bütün distribütörlerin başlangıç paketlerindeki S V'nin yüzde bir buçuğu bir havuza atılır ve altı ayda bir bu havuzdan ekibinizin büyüklüğüne ve cironuza göre belirli oranlarda kar payı paylaşımda hak kazanırsınız. Evet değerli arkadaşlar, öncelikle sistemin nasıl işlediğini gördük ve bundan sonra artık yavaş yavaş kazanç kısmına geçelim. Çok önemli iki tane püf noktadan bahsedeceğim. Bunlardan ilki arkadaşlar başlangıç. Eğer siz I O C planda tek bir başlangıç yaparsanız, yani altı yüz altmış T L'lik bir ürün seçerek sistemde başlarsanız birinci sıra dahil etmiş olduğunuz tüm ekiplerinizden yüzde on beş, ikinci sıralardan yüzde on, üçüncü sıra ve on bir derinliğe kadar inen bütün kollarınızın tamamından yüzde beşlik bir gelir elde etmiş olursunuz. Yani aslında I O C planda dağıtılan üç yüz otuz T L'nin yüzde yetmişini sorgusuz sualsiz, sonsuz derinlikten giren herkesin almış olduğu, sipariş verdiği I O C başlangıç paketinden gelir olarak size geri dönüşüm veren bir şirketle karşı karşıyayız. Fakat ikinci bir nokta şu, dikkat etmemiz gereken, bir altı yüz altmışlık paket değil de iki taneyi birden veya belirli zaman aralıklarında herhangi bir süre olmadan ikinci bir I O C paketi aldığınızda, yani bin üç yüz yirmi T L'lik bir defa mahsus yatırım yaptığınızda yüzde yirmi beş gelirle başlarsınız. Birinci sıralarınızdan yüzde yirmi beş, ikinci sıralarından yüzde on beş, üçüncü sıralarınızdan yüzde on, dördüncü beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derinliğe kadar tüm I O C başlangıç paketini alıp da sisteme dahil olan herkesin almış olduğu paketlerinden yüzde on şeklinde devam eder. onuncu sıradan beş ve on birinci sıradan yine yüzde beş şeklinde gelirlerinizi sonsuz derinlikten alabilirsiniz. Eğer bir daha bir değişiklik yapar ve bir ekstradan I O C başlangıç paketi eklersek bu sefer kazancınız birinci sıralardan yüzde otuz, ikinci sıralardan yüzde yirmi, üçüncü sıradan itibaren yüzde on beş ile başlayıp arkadaşlar dokuzuncu derinliğe kadar devam eder. onuncu derinlikten yüzde on ve on birinci derinlikten yüzde beş yine gelir elde etmiş olursunuz. Bu vesileyle on ikinci ve sonsuz derinlikten yine yüzde bir buçukluk bir S V değerinin kazancını altı ayda bir kar payı paylaşımı olarak alırsınız. Burada dikkat etmemiz gereken tek nokta neydi arkadaşlar? Başlangıçta başlangıç seçeneğimizin doğru seçilmesi. Bunu da zaten sizi bu işe dahil edecek sponsorlarınızdan daha detaylı bilgileri alabilirsiniz. Onlar sizi yönlendirecektir. Şimdi karşınıza örnek bir kazançla çıkmak istiyorum. Başlangıçta bir adet I O C başlangıç paketi, yani altı yüz altmış T L'lik bir ürün sipariş ettiğinizde sadece çok basit bir kuralla sadece ve sadece iki kişiyi bu işe getirdiğiniz takdirde onların da altı yüz altmış T L'lik ürün siparişi vermesiyle bir sağ bir sol kolunuza herhangi bir şekilde birilerini dahil ettiğinizi düşünürsek, onlar da ikili kopyalama mantığıyla devam ettiğinde ve sizler de bu büyüme ivmesiyle otomatik olarak ikili koldan büyüyebilirsiniz. Fakat burada herhangi bir şekilde kural yok. İster tek koldan büyüyün, ister iki koldan. Eşleştirme bonusu, Bununla beraber karşılaştırma bonusları, farklı gelirler ya da buna benzer farklı farklı sizlere sunulan kurallar bu şirketin I O C planında yoktur. İstediğiniz kadar üyeyi sisteme dahil ettiğinizde bu gelirleri elde edebilirsiniz. Hemen şu anki tabloda baktığımız zaman beşinci derinlikte otuz iki kişilik bir ekiple karşı karşıya geliyorsunuz ve on bin beş yüz altmış liralık dağıtılan bir gelirin ortalamasına baktığımızda o güne kadar beşinci derinlikte otuz iki kişilik bir ekipte bin yüz elli beş liralık bir gelir elde edersiniz. Bu tek bir başlangıç I O C paketiyle başınıza gelecek bir gelirdir arkadaşlar. Peki bu sistemi başlangıçta tek bir paketle değil de üç tane altı yüz altmışlık başlangıç paketiyle başlayıp ikili kopyalama mantığı ile gidersem neler olur? beşinci derinlikte yine aynı grup sayısıyla otuz iki kişiyle sadece sistemde dağıtılan on bin beş yüz altmış liralık bir gelirle üç bin iki yüz otuz dört liralık bir gelir ulaşırsınız. Bir kişinin yüzde yüz çabası yerine yüz kişinin yüzde bir çabasını tercih ederim mantığıyla yola çıkarak aslında burada iki mantığı da birleştirebiliriz. Nedir? Aynı söylediğimiz şeyin yanına bir de başlangıç paketinizi üçe çıkarttığınızda bir defaya mahsus üç başlangıçla yatırım yaptığınızda ömür boyu gelirlerinizi sadece kendi başlangıcınızla iki katına çıkartabilme imkanı sağlar. Yani cironuz aynı, ekip sayınız aynı, hiçbir şey değişmeden kazancınızı iki katına katlayabilir. Bundan sonraki süreçte tabii ki farklı gelirler de devreye girer. Buraya kadar anlattığım bölümde herhangi bir şekilde yasal kural, şart, aktiflik derdi, kol dengesi, ciro ve kariyer olmayan bir kazançla karşı karşıyaydık. I O C plan böyleydi arkadaşlar. İşte bundan sonra da yine grup fark bonusları devreye girer ve belirli puanlar karşılığında grup fark bonuslarından gelirler elde edebilirsiniz. Son kademe dört bin beş yüz puan ve üstünde yüzde yirmi birlik yani Star Agent'lık kariyeridir. Bundan sonra da zaten otomatik olarak farklı kariyerleri yakalayarak Star Diamond'lık kariyer seviyesi ve üzerine gelebilirsiniz. Star Diamond'lık aslında D X N Holding'de tüm dünyaya açılan bir kapıdır. Burada sizlere liderlik geliştirme bonusu yüzde yirmi beş ile otuz yedi arasında bir gelir. Liderlik bonusu başlığı altında yüzde on beşlik bir kazanç. Uluslararası kar payından yüzde iki her ayda atılan bir gelirdir. Seyahat ödülleri ve nakit para teşvikleriyle birlikte çeşitli kamplar, çeşitli ödüller, uluslararası gezilerde yine dönem dönem sizlere sunulmaktadır. Buraya kadar anlatılan kazançların tamamı D X N tarafından bizlere sunulan gelirlerdi. Tabii ki ekiplerimizin daha hızlı büyüyebilmesi, daha yüksek gelirler elde edebilmesi ve hızlı kariyer yapmaları için tarafımızdan yapılan farklı promosyonlar da mevcuttur. Bunlardan ilki iPhone yedi promosyonudur ve işlerini hızlı büyütebilmeleri için bir Renault Clio bir araç ve ikinci olarak da yine B M W bir serisinden bir aracı da sahip olabilirler arkadaşlar. Bu vesileyle bununla birlikte her üç ayda bir yapılan dönemsel kamplarımızda kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Öncelikle tabii ki bununla birlikte D X N Holding bize sunduğu ekstra bir şey daha var. Bu da bizim uluslararası seyahatimizdir. Bu uluslararası seyahatte de yıllık belirli bir puan aşamasına geldiğinizde sizlere kruz gemisiyle ya da buna benzer farklı ülkelerde bir ücretsiz tatil imkanı sunan bir şirketle karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu videoyu sunan ve bu videoyu gönderen arkadaşımızdan daha detaylı bilgileri alıp D X N ailesine nasıl katılacağınızı, nasıl işinizi büyüteceğinizi ve size bu konuda nasıl yardımcı olacaklarını lütfen hızlı bir şekilde ulaşarak sorun. Hepiniz D X N ailesine hoş geldiniz.